Evet, merhabalar. Bugün sizlerle e, altıncı Koğuş, Çehov'un altıncı Koğuş kitabını konuşacağız. Ahmet, e, genel bir özet sun istersen bize. Sonra spesifik bölüm okumalarıyla devam ederiz.
Tamamdır. Şey yapalım yine önceki kitapta olduğu gibi. Kitap zaten öyle çok uzun uzadıya bir olay örgüsünü anlatmaya gerek yok. Çoğu da okumuştur. Ama genel bir çerçeve verelim. Kitap aslında bir doktorla akıl hastasının hikayesiyle başlıyor. Altıncı Koğuş diye bir akıl hastanesinde durumu birbirinden kötü birkaç hasta var. Ve doktor buraya yeni atanıyor. Atandıktan sonra doktorun kişisel özellikleri sebebiyle burada bazı sıkıntılar yaşıyor. Doktor okumaya, kitaba çok düşkün birisi. Ve bu hayattaki tüm zevkleri bedensel, daha doğrusu akla dayanmayan, akli olmayan tüm zevkleri küçümseyen ve insanları aşağılayan birisi. Ama bir yandan da çok pasif birisi. İşte herhangi bir zulme, adaletsizliğe gerekli tepkiyi kaydı veremeyen birisi. Ve hastanede de oldukça şartlar kötü. Hastalar çok zor durumda yaşıyorlar. Hem sağlık açısından hem hastaların zaten zihinsel durumu açısından hiç elverişli bir ortam değil. Doktor buraya geldikten sonra oradaki hastalardan biri ilgisini çekiyor. Ivan Dimitriç. Gayet okumuş, kültürlü biri. Ama belli bir zamandan sonra kendisini casusların ihbar edeceğinden korkarak bir şizofreniye kapılarak akıl hastanesine kapatılıyor. Diğer hastalardan onu farklı gördüğü için onunla bir yakınlık temas kurmaya başlıyor. Ve orada Çehov bize ikisinin diyaloglarından, yani felsefi diyaloglardan bir şey vermeye çalışıyor. Yine önceki kitapta olduğu gibi bu kitapta da okuyucuyu yanıltmaya yönelik, kitabı yanlış bir okumaya yönelik çok fazla şey olduğunu düşünüyorum. Onlar zaten ilerleyen kısımlarda gireceğiz. Bu iki doktorla hasta arasındaki mevzu ilerledikten sonra doktoru da artık akıl hastanesine kapatılmış şekilde buluyoruz. Doktor da artık delirmiş vaziyette, kitap sona eriyor ve doktor ölüyor. Özeti çok kabaca böyle. Dediğim gibi çok da önemi yok zaten. Önemli mevzulara şimdi gireceğiz. Ben başlayayım mı? Sen girmek ister misin?
Aşağı ben araya girerim.
Benim tamamdır abi. Benim ilk yani yine şeyi söyleyelim. Yani yapacağımız yorumlar yine büyük ihtimal alakasız olacak. Ama biz tamamen daldan dala yapacağımız için. Benim ilk kitapta dikkatimi çeken şey mesela doktorun başlangıçta bir şeyi vardı. Hastaneye geldikten sonra işte verilen ilaçların yetersiz olduğunu falan fark ettikten sonra şöyle bir şey söylüyor. Ama bir yandan da diyor psikiyatri artık çok iyi bir konumda diyor. Bundan yirmi otuz sene önce yapılanlara baktığımızda ve şu an verilen ilaçlara baktığımızda o eskilere gülüyoruz artık diyor. Elimizde çok daha yüksek tedavi seçenekleri var diyor. Ama işin sonunda artık doktor da gerekli tedavinin işte ilaçla, hapla vesaire yöntemlerle olmayacağını anlayacağı bir noktaya geliyor. Burada bence önemli kısım burada psikiyatri ile felsefenin ilişkisi. Çünkü felsefe işte bildiğiniz gibi hakikate odaklanmışken psikiyatri diye bir alan çıkıyor ve direkt beynin kendisine odaklanıyor. Yani sizin felsefe faaliyeti yaptığınız şeyi sorgulamaya başlıyor. Yani her ne kadar tabii felsefe içerisinden de Bu akli sorgulamanın bizzat bu beyin denen organla birebir özdeşleştirilmesinin yanlış olacağı savunulabilir. Ama bir de pratik bir yaşam var. Sonuçta beyin çekip aldığınızda hiçbir yaşamsal faaliyet kalmıyor. Ve psikiyatri de bu sizin tüm sorgulamaları yaptığınız o yağ dolu sinirlerle birbirine bağlı beyne odaklanıyor. Ve aslında çok daha dikkatli bakıldığında bence felsefeden daha temel bir noktada. Yani psikiyatrinin zeminini sorguladığınızda felsefe de biraz böyle güme gitmeye başlıyor. Burada benim görüşüm mesela direkt zihne, bilince odaklanan, tıp içerisinde bunu yapan insanların mesela tıp içerisinde de psikiyatrinin bilim olarak anılmaya başlanması çok geç bir dönem. İlk zamanlarda işte insanlar akciğer hastalıklarına, kalbe gayet normal bir hastalık gibi bakarken beyinle ilgilenen kişilere daha çok eski çağlardan gelen bir alışkanlık olarak böyle büyücü, üfürükçü gözüyle bakmaya çok meyilliler. Ve biliyorsunuz psikiyatrinin beyni incelemenin bilim olarak kabul görmesi de ancak işte Freud'un çabalarından sonra da kısmen Freud'un ömrünün büyük bir döneminde hala işte bunun tıp içerisinde yer alamayacağı, bunun farklı bir alan olduğu falan söyleniyordu. Ama işte Freud'den sonra tabii iş böyle gitmedi. Freud e, ilaç tedavisini beyne direkt nörolojik müdahaleyi çok benimseyen bir adam değildi. Daha çok farklı yöntemlerle psikolojinin iyileştirilebileceğini düşünüyordu. Ama ondan sonraki süreçte artık tamamen tıbba indirgendiği için dışarıdan ilaç müdahalesiyle, işte beyindeki hormonlara müdahaleyle daha çok tedavi imkanı sağlayan bir şey haline geldi. Yani psikiyatrinin yani bu kitabı aslında şöyle doktorların mesela tartışmasını çok isterim bu kitabı. Oradaki hem doktor hem az çok felsefeyle ilgilenen birinin buradaki psikiyatriye bakışıyla felsefenin bundan nasıl etkileneceğiyle ilgili tartışmalar bence çok keyifli olabilir. Kitaba dönecek olursak mesela karşılıklı diyaloglarında ilgi çeken bir kısım da işte Ivan Dmitriç çok zorlu bir yaşam koşullarından geçmiş. Sürekli acı çekmiş. Akıl hastanesinde dolayısıyla hala çok büyük acılar çekiyor ve en ufak bir şeye çok aşırı tepkiler verebilen bir insan. Doktorsa tam tersi. Stoacı bakış açısıyla acıları küçümsemeye yönelik, akli zevklerin yani dorukta yaşanmasından daha büyük bir keyif olmamasıyla karşı tarafı ikna etmeye çalışan biri. Ama yine bence kitabın insanı aldatıcı bir yönü sanki işte kitabın sonundaki o doktorun zavallı sefil halini o Ivan Dmitrich'in galibiyeti olarak görmek bence yine yanlış bir okuma olabilir. Çünkü bence orada çok daha temel bir eleştiri olarak bir çağda herhangi bir normallik göstermeyen ama aklı başında gerçeği arayan insanların eninde sonunda öyle bir ortama düşmek gibi bir yazgısı olduğu gerçeği var bence. Yani zaten kitabın sonunda Dimitriç'le doktor eşitleniyor. Yani birisinin farklı bir yoldan hastaneye düşmüş olması, diğerinin farklı bir şey savunmasının bence hiçbir önemi yok. Yani zaten kendisi de diyordu, benim tek hastalığım şu lanet yerde aklı başında tek bir insan bulmam. Kendime yakın. İşte onunla konuştuktan sonra işte etraftaki mesela Mihail miydi? Bir arkadaşı var. Çok saçma sapan birisi.
Evet.
Sürekli ondan rahatsızlık duyuyor. İşte onun sürekli tedavi olmasını söylüyor. Yani bence kitabın sonu Böyle alakasız bir çağda hakikati arayan birinin oraya düşecek olması kaçınılmaz bir yazgı ve burada Stoacıların veya karşı tarafın herhangi bir fikri galibiyeti şeklinde kitabı okumak bence biraz şey olur, kitaba haksızlık olur diyeyim. Sana bırakayım.
Evet. E, Benim kitapta temel olarak senin bahsettiklerin dışında vurgulamak istediğim nokta, hatırlarsan kitabın girişinde e, bir bekçi var. E, Koğuşun bekçisi. Nikita ismi isminde bir bekçi bu. İşte bunun eline bir job vermişler ve e, binanın başına dikmişler bunu. Bekçilik yapıyor. Bu adamın e, kendi toplumsal rolüne, e, iş rolüne ne kadar güzel adapte olduğunu e, burada çok güzel anlatmış. Bu dünyada düzeni her şeyden çok seven ve bundan ötürü de dayak atma gerekliliğine inanan saf, iyi niyetli, işine bağlı, kıt görüşlü e, biri olarak burada e, şey yapıyor, e, ondan bahsediyor. Düzene inanıyor ve bu düzenin e, jopla geleceğine, sopayla geleceğine e, aynı zamanda inanıyor. E çünkü ona düzeni sağla deyip eline jop vermiş. Onun zaten bu sınırın dışına çıkıp herhangi bir şey söyleme, dünyanın başka türlü bir düzene gireceğini ya da dünyanın niçin düzene girmesi gerektiğine dair bir sorgulaması yok. E, doktor aynı şekilde kendisine doktor denmiş, üzerine bir önlük verilmiş ve bu delileri tedavi et, bu delilerle uğraş dur denmiş. Ve doktorlar da onu yapıyor. Bizim doktor da en başında onu yapıyor. Etrafındaki doktorlar, meslektaşları zaten öyle. Hastalara da siz hastasınız denmiş, siz delisiniz denmiş. Ve burada durmanız gerekiyor denmiş. Bu binanın içinde bu koğuşta kalacaksınız denmiş. Onlar da bunu yapıyor. Şimdi bu rollere karşı çıkan iki kişi var. Birincisi e, en başta karşı çıkan tek kişi hasta. E, yani işte e, Ivan Dmitrich. Diyor ki bu adam zaten e, varsıl bir hayattan geliyor. E, içine düştüğü ekonomik sıkıntılardan dolayı e, okulu bırakmak zorunda kalıyor. Ve e, tüm bunları kaldıramadığı için de akıl hastanesine yatırılıyor. Deli olduğu, delirdiği söyleniyor. Fakat e, Dmitrich bunu şunu biliyor ki aslında deli falan değil. E, sadece e, talihin karşısına çıkardığı zorluklar nedeniyle o duruma düşmüş. E, Doktor Andrei de e, okumalar yapan stoacılığı e, üzerine düşünen e, birisi. O da en başta gayet uyumlanmış mesleğine ve içinde yaşadığı topluma. E, fakat hasta e, Ivan Dmitrich'le konuştuktan sonra e, bazı şeyleri sorgulamaya başlıyor ve diyor ki gerçekten böyle olmayabilir. Yani çünkü e, Ivan Dmitrich diyor ki bizden daha deliler var ama dışarıdalar. Bizden daha deli olanlar var. Onlar dışarıda. O halde özsel olarak bizim burada e, tutulmamızın meşruiyeti ortadan kalkıyor. Eğer burada deliler duracaksa, bu koğuş delilere tahsis edilmiş bir koğuşsa e, burada bizden önce bize sıra gelmemesi lazım yani. Toplumda o kadar fazla deli var ki. Bize hiç sıranın gelmemesi lazım. Bu tabii doktoru etkiliyor. Ona stoacı bir takım şeyler söylüyor. Bilirsin yani stoacılık biraz böyle e, aristokrat felsefesidir. Yani e, işte tarihsel süreç içerisinde stoacılığın ilk dönemini paranteze alarak konuşursak orta dönem ve son dönem stoacılar işte e, Roma'da mesela senatörlerdir. Cicero'dur, Seneca'dır e, ya da imparatorlardır. Aurelius'tur. E, ve stoacılık genel olarak şöyle bir şey söyler. Talihin başımıza getirdiği hiçbir şey bizi üzmemeli. Bunu kabullenmeliyiz ve bu şekilde hayatımıza devam etmeliyiz. Bunlar e, hayatta herkesin başına gelebilecek şeylerdir. Ölüm, işte mal varlığını kaybetmek ya da bir afet sonucu e, yakınlarını, sevdiklerini kaybetmek. E, bunlara karşı serin kanlı olmalıyız der stoacılık. E, asıl olan insanın Aklın rehberliğinde hayatına devam edebilmesidir de. Buraya odaklanın. Bunun dışındakileri çok da önemsemeyin de. Fakat burada işte Doktor Andrei de bu düşüncelerden çok etkilenmiş. Kendisi de e, toplumun yüksek kesimlerinden bir insan olduğu için bu fikirleri benimsemesi de daha kolay olmuş. Çünkü insanlar e, her zaman bir düşünceyi haklı olduğu için savunmazlar. O düşünceye ihtiyacı olduğu için çoğu zaman insanlar bir düşünceyi savunur. Yani yoksulsanız, e, çok kötü şartlarda eğitim hayatınıza devam ediyorsanız e, ve şartlar giderek zorlaşıyorsa, üniversite öğrencisiyseniz Marksist olursunuz mesela. Dersiniz ki bu düzen bizi e, sömürüyor ve biz buna karşı durmalıyız dersiniz. Ama e, yüksek sınıfa mensup bir insansanız, e, biraz daha e, tuzunuz kuruysa, e, dünya böyle bir yer zaten. Böyle gelmiş böyle gider. Ne yapalım? İşte e, zaten önemli olan maddiyat değildir. E, önemli olan insan olmaktır, sevmektir, e, sarılmaktır, öpüşmektir dersiniz. E, burada rasyonel bir tercih yapmazsınız aslında. Burada zaten verili bir hayatın sizi sürüklediği yere gitmiş olursunuz. Düşünmek böyle bir şey değildir. Yani siz e, içinde bulunduğunuz şartların rağmına bir şeyler yapabiliyorsanız, söyleyebiliyorsanız, e, kendi zemininizi sorgulayabiliyorsanız asıl o zaman düşünme faaliyeti gerçekleşir. Andrei bu konuda dürüst bir insan. Her ne kadar yüksek sınıfa mensup olsa da hasta Dimitri'yle konuştuktan sonra e, kendi kabullerini sorgulamaya başlıyor. Ve diyor ki tıpkı demin bahsettiğin gibi biz doktorlar diyor salla başı al maaşı diyor iş yapıyoruz diyor. Aldığımız maaşı hak etmiyoruz. Sahip olduğumuz toplumsal statüyü hak etmiyoruz. Çünkü her ne kadar biz birilerini iyileştirme, şifa verme e, amacı güdüyorsak da toplumda bundan önceki hasta ve sağlıklı insan oranıyla bugünkü hasta ve sağlıklı insan oranı değişmedi. E, belki yeni teknolojiler bulduk, yeni atılımlar yaptık ama bunlar aynı kaldı. O halde biz niye varız? E, diyor. E, şu çok güzel bir örnek geçiyor orada. E, Sinoplu Diyojen örneği veriliyor. E, hasta Dimitri'yle konuşurken e, diyor ki Dimitri'ye, Dimitriç işte şartların kötülüğünden, buranın çok pis koktuğundan, işte e, temizlik yapılmadığından, insanların onlarla ilgilenmediğinden yakınırken e, e, şey diyor ki, Andrei doktor diyor ki önemli değil diyor. E, Sinoplu Diyojen de fıçıda yaşıyordu diyor. Evet diyor e, hasta Dimitriç. E, Sinoplu Diyojen'in fıçıda yaşadığı örneğini bana verir, verebilirsin. Sinoplu Diyojen fıçıda yaşamayı tercih etti. Ben buraya hapsedildim. O örnek bana işlemez yani. Siz de diyor mesela işte yüksek kesimden insanlar <clears throat> bu tür mala mülke tamah etmeyen düşünceleri savunabilirsiniz ama siz hiç fakir olmadınız ki. Siz hiç gerçekten acı çekmediniz ki. Hariçten gazel okumak kolay. Ve Stoacı filozoflar da aslında hayatlarının büyük bir kısmını böyle yaşamış. Yani e, belli bir e, maddi refahta, belli bir güvenlik endişesi taşımadan yaşamışlar ve bu tür cümleleri orada kurmak kolay. Ama buna maruz kaldığınızda biri sizi e, sömürerek e, ekonomik gücünüzü daha da zayıflattığında, sırf belli bir nüfuzunuz olmadığı için güvenlik sorunları yaşıyorsanız e, o zaman bu düşünceler anlamsızlaşır. Aklın kılavuzluğu, asıl olan erdemdir gibi şeyler e, burada e, anlamsızlaşır. Nitekim öyle oluyor. Fakat <clears throat> senin de vurguladığın çok önemli bir diğer nokta şu. E, Doktor Andrei Dimitriç'ten etkilenip kendi görüşlerini e, gözden geçirdikten sonra önce meslektaşları tarafından e, daha sonra tüm toplum tarafından dışlanıyor. Meslektaşları önce onu bir teste tabi tutuyor onun haberi olmadan. Şu ek binayı yenileyeceğiz, gel bize bir e, akıl ver diye çağırıyorlar. Ama onun konuşmalarını ve davranışlarını tetkik ederek gerçekten akıl sağlığını kaybedip kaybetmediği üzerinden bir tahlil yapmaya çalışıyorlar. Andrei bunu fark edince çok üzülüyor.
Diyor ki bunlar daha yeni mezun oldu. Bunlar diyor benim çırağım olamazlar. Gelmiş bana teşhis koymak için toplamışlar beni önlerine. E, deli miyim değil miyim? E, onu ölçmeye çalışıyorlar. Orada aslında yürüttüğü sorgulamanın son noktasına geliyor ve diyor ki evet gerçekten biz bir tiyatro yapıyoruz. Yani e, e, kendimizi doktor olarak e, kabul edebilmek için hastalara ihtiyacımız var. Toplumumuzdaki bazı talihsizleri bir araya toplayıp işte siz hastasınız diyoruz. Biz de sizin doktorunuz. Sizi tedavi ettiğimizi öne sürerek maaş alıyoruz. E, sistem bundan ibaret. Bunu anladıktan sonra e, Dimitriç'le aynı noktaya düşüyor. Toplumdan dışlanıyor. Tıpkı aslında Zekaryus'ta da konuştuğumuz o toplumun sorgulayan bireyleri kendi dışına atıp itibarsızlaştırması ve yok etmesi, e, yok etmesi projesi demeyeyim de e, yok etmesi sistemi burada da çalışıyor. E, ve e, Doktor Andrei e, emekliye ayrılıyor. Çok da rızası olmasa da artık işinden uzaklaştırılıyor ve Dimitriç'le aynı noktaya düşüyor. Burada bence Çehov'un söylediği şey şu. Burada Nazan Coşkun isimli bir öğretim üyesi hocamızın, ben kendisini tanımıyorum, E, konu hakkında yazdığı bir makaleyi okumuştum. Stoacı uzlaşmaya karşı deliller, karşı deliller koğuşu Anton Çehov. E, tavsiye ederim, hatta açıklama kısmına da koyabilirim bu makaleyi. Bu makalede Çehov'un Stoacı düşünceye karşı bir şeyler söylediği söyleniyor ama bence Çehov'un çok da Stoacı, Stoacı düşünce gibi bir derdi yok bu kitapta. Yani umarım yoktur. Çünkü asıl sorun toplumun e, kendisinin sahip olduğu temel dinamikleri, toplumu ayakta tuttuğu düşünülen genel kabulleri sorgulayan insanların başına gelen o kaçınılmaz son. Bu stoacılık da olabilir, Marksizm de olabilir, e, başka bir şey de olabilir. Eğer siz e, hali hazırda kurulmuş olan tezgahın, e, dönen ticaretin çarkına çomak sokmaya çalışırsanız isminizin Andrei ya da Dimitriç olması ya da hangi sosyal konuma sahip olmanız bir şey değiştirmez. Siz bünyeye girmiş bir mikropsunuzdur ve sizinle savaşılmalı e, ve dışarıya atılmalısınızdır. E, çok konuştum. Benim söylemek istediklerim şimdilik genel olarak bu kadar. Sana sözü devredeyim.
Eyvallah abi, ben de o şeyi söylediğin iyi oldu. Ben çünkü öyle düşünmeye meyilliydim biraz. Acaba Stoa eleştirisi mi diye. Çünkü kitapta dikkatimi çeken bir şey oldu. Mesela hastanın diyaloglarını çok kuvvetli argümanla verirken doktorun stoacı argümanlarına karşı cevaplar çok daha güçlü geliyor. Yani hasta bir şeyler söylüyor ve en güçlü perdeden, yani sanki alanın en iyi temsilcisi argümanları sağlıyormuş gibi görünüyor. Doktor geçtim, doktor ya fikirlerden etkilenip susuyor ya da daha kısır bir cevap veriyor. Ama zaten söylediğin gibi yani kitabın bir stoacı ve çok daha gerçekçi bir adamın kavgası şeklinde okunması şey olurdu. Kitabın değerini düşüren bir şey olurdu. Benim söylemek istediğim, kitabın ilk yarısında biraz da bence bu hakikat arayışının anlamsızlığına yönelik bir vurgu da var. Çünkü o söylediğim be- belirlenmişlik zaten senin hangi pozisyonda konumlanacağını o kadar belirliyor ki. Yani acı çekerek yaşayan biriysen bu adam gibi gerçekçi oluyorsun. Ama daha elit bir yerden geliyorsan yüksek düşünceye önem veriyorsun ve işte oradaki hastayı aşağılıyorsun. Ama kitabın sonunda bu anlamsızlığın yerini en azından biraz daha anlamlı bir son alıyor. Dediğin gibi ne kadar Stoacı da olsan, Marksist de olsan bir mikrop olarak görüldüğünde akıbetin aynı oluyor. Yani ve bunun hiçbir objektif kriteri de mümkün olmuyor. Şimdi mesela yüksek düşünceye çok fazla önem verilen ütopik bir ülke varsayalım. Burada mesela akıl hastalığı teşhisi çok daha zor olur. Çünkü akıl hastalarının iddia ettikleri şeyler, söyledikleri, doktorluğa girdiği diyalog çok yüksek düşünce, yani sıradan insanların bile yüksek düşündüğü bir memlekette tamamen normal olarak kabul edilecek. Ama yolda yürürken ne bileyim sigara içip yere tüküren bir adam bu sefer anormal bir şeye çevrilip belki o tımarhaneye kapatılacak. Yani bunun her yeni çağda bir normal tanımı yaratılıyor. Normal insan budur. Tabii bu çok keskin çizgilerle belirlenmiyor. Zaten geçmişin bagajı da var. Zaten yüzde doksan kime anormal, kime normal denileceği belli. Çünkü genel insan kitlesi belli. Yüzyıllardır. Yani Türkiye'ye de gitseniz, Brezilya'ya da gitseniz yolda yürüyen insanın zihin kapasitesi, yaptıkları, zevk aldıkları şeyler aşağı yukarı aynı. Yani çok büyük bir insanlık tarihinde değişim olmadığı müddetçe normal ve anormal tanımı değişmeyecek. Sadece işte eğitim seviyesi arttıkça, insanların kültürel işte düşünceye dayalı meselelere bakışı değiştikçe akıl hastalığı teşhisi çok daha farklı bir boyutlara evrilebilir. Hatta meşhurdur yani bu akıl hastalığı hastanesindeki insanların böyle değişik hikmetli sözleri hep nakledilir. İşte orada yaşayan adamın yazdığı bir şiir. İşte bunu yolda yürüyen adam hadi söylesin bakalım falan diye çok geyikleri de yapılır. Hakikaten de öyledir yani, bizim dışarıda rahatça yürürken o adamı oraya hapsetmemizin hiçbir rasyonel gerekçesi yok. Yani sadece pratik bir gerekçesi var. Bu adam dışarıda insanları rahatsız ediyor, huzursuzluk veriyor. Ama böyle çağlar ötesi zaten psikiyatrinin doğasına da aykırı. Her dönemde, her çağda tedavi yöntemleri değişiyor, teşhis yöntemleri değişiyor, hastalığa bakışlar değişiyor. Yani şu an şizofreninin bile hala çok keskin net sınırlar çizilemiyor. Çok birbirinden alakasız iki davranış sergileyen insan aynı kategori altında, aynı teşhis altında tımarhaneye yatırılabiliyor. Yani çünkü aslında bakılan şey bu adamın gerçekten ne yaşadığı, gerçeklikle nasıl bir bağ kurduğu değil, çevresiyle, ailesiyle, işte iş çalıştığı insanlarla etrafında kurduğu ilişkiden dolayı diğer insanlara büyük ölçüde rahatsızlık vermesinden dolayı bir teşhis sonucu etiket yapıştırılıyor. Bu da normal tabii ki. Yani tıp zaten pratik bir şeydir, faydacı bir şeydir. Doğal olarak hakikati aramak, bu adamın gerçeklikle acaba bizden daha iyi bir bağ kuruyor olabilir mi gibi bir şey düşünmesi saçma olur. En azından modern tıbbın yapacağı tek şey işte huzursuz eden, rahatsızlık veren insanları kendi tanımına göre normal insanlardan ayrı tutmaktır. Tabii böyle bir ihtiyaç da her çağda var. Hatta kitapta diyordu, eğer tımarhaneler varsa muhakkak içinde birileri de olacak diye. Yani eğer her şey normalleştiği bir senaryoda bile kitapta söylediği gibi tımarhaneler inşa edildiyse yine muhakkak bir anormallik yaratılıp insanlar oranın içine dahil edilecek.
Evet, mesela şey de var, kitapta geçiyor. Keşişle, Orta Çağ'daki keşişle modern dünyadaki doktor arasında da çok ciddi benzerlikler olduğu söyleniyor. Her ikisi de normal olanın, olması gerekenin bilgisine sahip ve bunun bilgisine sahip olmayan, düşe kalka yol alan diğer insanlara rehberlik edebilme yetkisini kendinde görüyor.
Böyle bir ilişki zaten böyle hiyerarşik bir ilişki varsa e, illaki ortada e, bir, bir takım senin dediğin gibi bu hakikate benden daha fazla temas etmiş olabilir minin cevabını veremeyecek. Çünkü zaten e, bir hakikat varsa onu sadece doktorun kendisi biliyor ya da keşişin kendisi biliyor. Diğeri sadece kurtarılması gereken. Tüm bu denklemi reddedip kurtarılması gereken e, ve kurtarıcı yoktur dediğin zaman da işte e, sonun Dimitri gibi oluyor. Bence burada e, şöyle evrensel e, tarihin hemen hemen her döneminde karşımıza çıkabilecek bir e, şey ortaya koyabiliriz. Bu arada e, kameramı düzelteyim. E, şöyle bir şey e, ortaya koyabiliriz bence. Kitabı okurken e, ben onu düşündüm. Eğer siz toplumsal rolleri kabul edip hayatınıza devam ettire- ettirirseniz bu da bir seçenektir. Daha güvenli, e, daha tırnak içerisinde konforlu bir hayat sunabilirsiniz. Ama bu hayat sizin hayatınız değildir. Bu hayat zaten siz dünyaya gelmemiş olsaydınız da sizin yerinize herhangi bir kişinin alıp oraya konulabileceği ve o şekilde yaşayabileceği bir hayattır. Mesela e, diyelim ki doktor oldunuz. E, olmasaydınız da bir başkası sizin yerinize orada olacaktı. Evet, bu hayat konforlu, güvenli ve e, sizi e, diğer hayat biçimine nazaran daha az yoran bir hayat ama sizin hayatınız değil. Kendi hayatını yaşamak, o biricik olan, o hiç kimseyle paylaşılamayacak olan, hiç kimsenin bir diğeriyle aynı hayatı yaşı- yaşamasının mümkün olmadığı o öznellikte kal kalabilmek. Evet, belli sıkıntıları, belli karın ağrıları vardır ama biriciktir ve her şeyle size aittir. Ben bunun daha değerli olduğunu düşünenlerden. İşte e, herhangi bir apartman dairesinde birileri tarafından mimari edilmiş, balkonunun, mutfağının e, yeri bir başkası tarafından çizilmiş bir evde yaşamaktansa e, daha e, az maliyetli, daha az e, gösterişli ama kendi evimde yaşamayı her zaman tercih ederim. Bu biraz da e, Platon'a belki burada bir atıf yapabiliriz. İnsan ruhunun e, biçimiyle alakalı. Hani o altın, gümüş ve e, bakır ruhların var olduğunu söylerdi ya. E, herkesten bunu beklemek elbette ki doğru olmaz. Ama e, eğer bir toplumda böyle insanlar varsa da bunlara da gerekli yaşam hakkının, gerekli kendini ifade etme hakkının tanınması için e, belki bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum. E, çünkü artık orta çağda e, olmamayı umut ediyoruz. Tüm insanlık bunu um- umut ediyor. Toplumun her kesimi bunu umut ediyor. Belki de onun yolu kim bilir buradan geçiyordur diye düşünüyorum. E, son olarak e, bir dizeyi okumak istiyorum. Ehli irfanım diye kimseye tan etmesen, defteri irfana sığmaz, söz gelir divaneden diye e, Ladri'nin de yanlış hatırlamıyorsam bir e, şey var. Onu da burada söylemek istedim. Son olarak senin söylemek istediklerini alalım. Sonra kaçalım kanka.
Son olarak ya bu düzenin üstüne çok biraz Freud'dan bir şeyler diyecektim de öyle bir nokta koydun ki şimdi gereksiz olur.
O zaman e, diğer yayınlarda şey yaparız, bunu telafi.
Bir dahakine diyelim.
Eyvallah. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.